Herkese günaydın. Ben Asiye Yılmaz, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Ankara'daki Batıkent, Ankara Batıkent'teki Gimsa'dayız. Burada kitaplar, George Orwell'ın kitapları yine beş lira. Hepsini size göstermek için bugün buradayım. Burma Günleri George Orwell, Aspidistra bin dokuz yüz seksen dört, Boğulmamak için, Hayvan Çiftliği, Vegan İskelesi Yolu. Bunu buraya koymuşlar. Animal Farm beş lira. Ha, bu Kafka'nın kitapları da beş lira burada. Milana'ya Mektuplar. Burası Burası İrade-i Terbiyesi. Mehmet Akif Ersoy'un Safahatı. Kafka'nın Davası. Hangileri var göstereceğim. Şato. Sabahattin Ali'nin kitapları var. Bunlar da beş lira. Beyaz Zambaklar Ülkesi'nde beş lira. Yine bir sürü bir sürü yayın evinin. Bunlar Jack London'ın kitapları var. Onlar da beş lira. Gerçekten burada şu an çok güzel kitap var. beş lira. Şöyle göstereyim size. Klasikler beş lira. Aa, buraya gelmeniz lazım. Çok acil. Ve çocuk kitapları var burada yine. Çocuk kitaplarına da ayrı bir video çekmek istiyorum açıkçası söylemek gerekirse. Çünkü burada harika şeyler var. Bir de şöyle küçük küçük e, göstereyim şöyle. İnce. E, bu işte Oğuz Kağan, Alparslan, Ahmet Yesevi, Seyahattin Elbi, Atilla falan hepsinin küçük güz e, kitap yayın evinin. Bunlar da beş lira arkadaşlar. Bunlar da tarihi anlamak için alabilirsiniz. Hemen sizi diğer kitap reyonuna götürüyorum. Burada kocaman bir kitap reyonu var. Mesela Kavgam. Arkadaşlar beş lira. Kavgam. Sherlock Holmes serisi var mesela burada. on beş lira. Yine şu e, cinayet serisi kitapları vardır, bilirsiniz bunları. Bütün e, kitap severler bilir. Şöyle akıl oyunları olsun, klon olsun. Bunlar arkadaşlar otuz lira. Yani aslında burada şöyle kitap çeşitleri dokuz doksan yazmış. Ama bunun arka sırasını soracağım. Hemen birisine sormamız lazım. dokuz doksan mı yoksa kitabın arkasındaki e, kitabın arkasındaki fiyatlar mı? Onu bir soralım.
Sırlar Uçurumu, Ka- Kayıp Ruh, Sadist, Günahkar. Bunların hepsini sormamız lazım. Çünkü fi- arkada fiyatlar başka yazıyor sanırım. otuz iki lira yazıyor ama orada on lira yazıyor. Bir yetkili bulursak hemen soracağız. Arkadaşlar şöyle göstereyim size. Yani bir kitap yığını var burada. Şöyle göstereyim. Ve gerçekten çok iyi kitaplar var. Osmanlı kitapları da var mesela. İşte Kürşah, Hasan Sabbah, bu e, e, tabii Osmanlı değil de Alamut Terörü. Alamut Kalesi'ni okumuştum. Gerçekten Hasan Sabbah'ın çok çok güzel bir kitaptı. Eminim bu da güzeldir. Evet, ben şunu okudum. Gerçekten çok güzeldi. Fiyatlarına hemen bakalım. Fiyat no, yok. Halka Dünya Mühendisleri var. Bu kitabı da duymuştum. Çok pardon. Siz çalışıyor musunuz? Şey, burada kitaplar arkasındaki fiyatlar mı? Şurada dokuz doksan yazıyor da ön tarafta.
Mustafa Bey, bunlar dokuz doksan mı?
Evet, hepsi mi dokuz doksan? Evet, hepsi dokuz doksan. Çok iyi. Allah'ım, hepsi dokuz doksan, inanamıyorum. <laughs> Şaka gibi, yemin ederim. O kadar güzel bir şey ki bunların hepsi dokuz doksanmış arkadaşlar. Harika şeyler var içlerinde. Mesela vaktiyle bir Atsız varmış. Atsız serisinden. Kızıl Elma. Ya kesinlikle buraya gelip Fırat'ın, Fırat Yılmaz Çakıroğlu'nun kitabı. Ha, onu anlatan kitap, kesinlikle buraya gelmeniz lazım. Aşırı. Hem böyle e, milli kitaplar var okuyabileceğiniz padişahlarla ilgili, hem de gerçekten çok iyi e, seriler var. Mesela şöyle Bilge Kağanlara bakın. Yıldızlar neden oluşur? İşte davranış bozuklukları çocuklarda. Gerçekten çok iyi kitaplar var ya. Ziya Gökalp'in kitapları var. Gerçekten çok iyi. Hemen başka, yani siyasi kitaplar da var. Ee, şöyle hepsi on lira arkadaşlar. Ece Temelkuran'ın deviri var mesela. Hepsi on lira. İnanabiliyor musunuz? Sabahattin Ali'nin de serisi var. Hepsini tek tek göstermeyeyim. Ee, hepsi var. Sabahattin Ali'nin, daha sonra Kafka'nın, Platon'un falan bu e, şeylerin serileri de var. Nutuk, Canım Atam'ın kitabı. Evet, hepsinin yayın evleri farklı tabii ki de. Hepsinin değişik değişik.
Hemen şuraya geçeyim. Buradaki klasikler de dört lira, dört liraymış arkadaşlar. dört lira söyleyemiyorum bile. Gönül yayıncılığın olduğu için. Şöyle kalınlığını da göstereyim size. Hepsi dört lira. Wow. Bu zamanda dört liraya, beş liraya, on liraya kitap bulmak gerçekten çok zor. Hepinizi bekleriz buraya. Kendinize iyi bakın. Kitapla kalın.